Herkese merhabalar. Mucizeler Kursu'nun 132. dersinden bahsedeceğim şimdi size arkadaşlar. Dersin cümlesi, dünyayı ona yüklediğim anlamlardan özgürleştiriyorum. Metin şöyle: dünyayı zincirlere bağlı tutan sizin inançlarınızdan başka ne olabilir? Dünyayı kurtaracak olan hakiki benliğinizden başka kim olabilir? İnanç aslında çok güçlüdür. Barındırdığınız düşünceler güçlüdür ve illüzyonların etkisi hakikatin etkisi kadar güçlüdür. Çılgın bir kişi gördüğü dünyanın gerçek olduğunu düşünür ve bundan hiçbir şüphesi yoktur. Düşüncelerinin sonuçlarını sorgulamak bile onu etkileyemez. Sonunda kurtuluş umudu geldiği zaman özleri yükselir ve sorgulamaya başlarlar. Zihnini ve böylece düşüncelerini değiştirme özgürlüğü olanlar için kurtuluş çok kolayca elde edilebilir bir şeydir. Zihnini değiştirmek demek düşündüğünüz, düşünüyor olduğunuz ve düşüneceğiniz tüm düşüncelerin geldiği kaynağı değiştirmek demektir. Bu şekilde düşüncenin kaynağı değişir. Geçmişi daha önce düşündüğünüz düşüncelerden kurtarırsınız. Geleceği ise aradığınızı bulmak istemediğiniz tüm eski düşüncelerinizden kurtarmış olursunuz. Ortada kalan tek zaman şu an olur. Burada ve şimdi dünya kurtarılmıştır. Çünkü geçmişin ortadan kaldırılmasına izin verdiğiniz zaman geleceği geçmişten getirdiğiniz endişe ve korkulardan kurtarırsınız. Bu şekilde kurtuluş yolunu bulursunuz ve dünyaya getirirsiniz. Dünyayı korkularınız, şüpheleriniz, sefaletiniz, acılarınız ve gözyaşlarınız aracılığıyla esaret altına almıştınız. Tüm kederleriniz dünyayı ezmekteydi ve dünyayı inançlarınızın hepsinde tutmaktaydınız. Her yerde ölüm var çünkü acıklı ölüm düşünceleri zihninizin her yerinde. Dünyanın kendi içinde hiçbir anlamı yoktur. Zihniniz ona anlam yüklemelidir. Ona anlam yükleyerek isteklerinizi elde etmeye çalışırsınız. Bu şekilde illüzyonlara bakarsınız ve onların gerçek olduğunu düşünürsünüz. Belki dünyayı sizin yaratmadığınızı ve burada olmayı sizin istemediğinizi düşünüyorsunuz. Bu yüzden dünyaya anlam yükleyenin düşünceleriniz olduğunu görmüyorsunuz. Fakat gerçek böyle değildir. Bu dünyaya geldiğinizde tam aradığınızı buldunuz. Sizin niyetinizden ayrı olan bir dünya yoktur. Bu düşünce sizin gerçekten ve tamamen kurtuluşunuzu barındırır. Görmek istediğiniz şeyi bularak zihninizi değiştirin. Bu tüm dünyayı değiştirecektir. Düşünceler kaynaklarını terk etmezler. Bu merkezi düşünce metinde sıklıkla tekrar edilmektedir ve bugünün dersini anlamak istiyorsanız bu düşünceyi zihninizin derinliklerinde gerçekten anlamanız gerekmektedir. Size gördüğünüz dünyayı yarattığınızı ve siz zihninizi değiştirdikçe dünyanın da değişeceğini söyleyen kibriniz değildir. Fakat kendinizden farklı, düşündüğünüzden ayrı ve anlamını başkalarının verdiği bir dünyanın içinde bırakıldığınızı söyleyen kibrinizdir.
Dünya yoktur. Kursun öğretmek istediği temel düşünce sistemini burada bundan doğmaktadır. Herkes bunu kabul etmeye hazır olmayabilir. Bazı kişiler hakikati görmeden ve öğrenmeden önce kendilerine izin vermeden mümkün olan en uzak mesafeye kadar kendi gerçekliğinde yürümeye çalışabilir. Bu kişiler biraz gittikten sonra geri dönecek ve daha ileriye adım atacaklardır. Sonra biraz daha geri gidip sonra bu kez yine dönecek ve daha büyük bir adım atacaklardır. Fakat iyileşme, dünyanın var olmadığını öğrenmeye ve dersi şimdi kabul etmeye hazır olanlar için bir hediyedir. Onlar hazır olduklarından dolayı dersleri öyle bir şekilde alacaklardır ki anlamamaları ve kabul etmemelerine imkan yoktur. Bazı kişiler bu hakikati ölmeden bir an önce görür ve öğretebilmek için yükselirler. Bazı kişiler bunu dünya dışı deneyimler aracılığıyla öğrenmekte ve öğretmektedirler. Bu onlara dünyanın var olmadığını göstermektedir. Çünkü farkına vardıkları hakikat ile dünyada gördükleri çelişmektedir. Bazı kişiler ise bunu bu kurs aracılığıyla keşfeder. Bu bilgiyi bugünün uygulamasında bulur. Bugünün düşüncesi doğrudur çünkü dünya yoktur. Ve eğer o sadece sizin düşünsel yaratımınız ise ona gerçekliğini veren tüm düşüncelerinizi bırakarak ondan kurtulabilirsiniz. Siz tüm hastalık düşüncelerinden kurtuldukça hastalar iyileşmeye başlıyor ve ölüm düşüncelerinizden kurtuldukça ölüm bitiyor, yaşam başlıyor. Daha önce de vurgulanmış olan bir ders yine vurgulanmalıdır. Çünkü bugünün dersini destekleyen bir düşünce sistemi vardır. Siz Tanrı'nın sizi yarattığı gibisiniz. Acı çekebileceğiniz bir yer yoktur. Sonsuz mutluluk ve dinginlik halinize değişimi ve çelişkiyi getirebilecek bir zaman yoktur. Eğer siz Tanrı'nın sizi yarattığı gibi iseniz zaman ve mekanın olduğu dünya nasıl gerçek olabilir? Bugünün dersi şunu söylemenin başka bir yoludur. Kendinizi bilmek dünyanın kurtuluşudur. Dünyayı tüm acılardan kurtarmak için zihninizi değiştirmeniz gerekiyor. Sizin düşüncelerinizin dışında dünya yoktur çünkü düşünceler kaynaklarını terk etmezler ve siz dünyayı zihninizdeki düşüncelerle tutarsınız. Eğer Tanrı'nın sizi yarattığı gibi iseniz ondan ayrı düşünemezsiniz. Onun zamansızlığını ve sevgisini paylaşmanızı engelleyebilecek hiçbir şey yapmış olamazsınız. Bunlar sizin gördüğünüz dünyada mevcut mu? Onun yarattığı gibi bir dünya görüyor musunuz? Eğer görmüyorsanız o gerçek değildir ve olamaz. Eğer siz gerçekseniz gördüğünüz dünya yanlış olmalıdır. Çünkü Tanrı'nın yaratımı ile dünyanın hiçbir alakası yoktur. Ve siz onun zihninde yaratıldınız. Bu yüzden sizin düşünceleriniz bu dünyayı yarattı ve kurtaracak olan da sizin düşüncelerinizdir. Çünkü Tanrı ile paylaştığınız düşünceleri biliyor olmanız gerekir.
Dünyayı serbest bırakın. Gerçek yaratımlarınız size hakiki yaratıcılığınızı verebilmek için serbest bırakmanızı bekliyor. Siz illüzyonların değil, Tanrı gibi hakikatin yaratıcısı olabilirsiniz. Tanrı yaratımını sizinle paylaşmaktadır. Çünkü siz onun evladısınız ve o kendisi ile kendisi olmadığını zanneden ama hala kendisi olan arasında ayrım yapmaz. Onun yarattığı ondan ayrı değildir. Onun bittiği ve evladının başladığı sınırlar yoktur. Çünkü onlar ayrı değiller. Dünya yoktur çünkü o Tanrı'dan ayrı bir düşüncedir ve Tanrı'yı evladından ayırma amacıyla yaratılmıştır. Böylece birliği koparmayı amaçlamıştır. Bu düşünceden doğan düşünce gerçek olabilir mi? Bu dünya var olabilir mi? İllüzyonları inkar edin. Hakikati ise kabul edin. Ölmekte olan dünyaya yansıtılmış bir gölge olduğunuz düşüncesini inkar edin. Zihninizi özgürleştirerek özgür bir dünya göreceksiniz. Bugünün amacı dünyayı anlamlandırmak için ona ve üzerindeki tüm varlıklara yüklediğiniz anlamsız ve boş tüm düşünceleri bırakıp onu kurtarmanızdır. Onlar orada olamazlar. Biz de burada olamayız. Çünkü Tanrı'nın evinde onlarla birlikte kendi gerçek evimizdeyiz ve Tanrı'nın bizi yarattığı gibi olan biz dünyayı tüm uydurduğumuz illüzyonlardan kurtaracağız. Bu şekilde biz de kurtulacağız. Bugün iki kez yapacağımız 15'er dakikalık çalışma sürelerine başlarken şu düşünceyi kullanabilirsiniz. Tanrı'nın beni yarattığı gibi olan ben, dünyaya yüklediğim anlamlardan onu kurtaracağım. Çünkü ben gerçeğim fakat dünya değil. Ben gerçekliğimi biliyorum. Sonra sadece dinlenin. Tetikte olun fakat dirençli ve gerilimli olmayın. Zihninizin dinginlik ve değişmezlik içinde kalmasına izin verin ki dünya kurtarılabilsin ve siz de kurtulun. Siz bu düşünceleri ve kutsamayı dünya ile paylaşırken iyileşmenin dünyanın öbür ucundaki kardeşlerimizi mi, yakınlarınızdaki kardeşlerinize mi gittiğini bilmenize gerek yoktur. Kurtulduğunuzu hissedeceksiniz. Buna rağmen asla yalnız kurtulmadığınızı anlayabilirsiniz. Bugün gün boyunca sizin düşünceleriniz aracılığıyla tüm dünyaya gönderilen özgürlüğü artırın. Zihninizi ve düşüncelerinizi değiştirmekte zorlandığınız ve direnç gösterdiğiniz ve gücünüzü inkar ettiğiniz zamanlarda şunu söyleyin. Dünyayı ona yüklediğim anlamlardan özgürleştiriyorum. Bunun yerine kendi hakiki gerçekliğimi seçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz de bu şekildeydi. Mucizeler sizinle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.